Ve bu arada onlara doğru gitmeyeceksin. Onların arasından ve düşüyorsun. Evet, böyle. Karakterin görünmez oluyor.
Yo.
Benim oldu. Benim ekranımda. Sonunda oradasın tahmin edebiliyorum. Yere düşmekten ucuz atlattın. Evet. Ve şimdi de yere düştün. Evet. Arkamdan zivadalar geliyor. Bir yerlere çarpıyorsun. Oradan.
Çok kötüyüm ya.
Ben bu turu şimdi 10.000 defa bitirmiştim. Ve süre azalıyor çabuk.
Süre mi?
Evet. Kenardaki uyarı işaretleri var ya.
Ha doğru.
Kazanma ihtimalin %1. Pardon 2. Ben olsaydım şimdi 10.000 kere geçmiştim.
Sus ya işte.
Duvar. Tek bir kere. Sen niye turu kazanıyorsun? Biz kazansaydık ya. Onu aldım ya.
Başla. Ha bu geldi. Çok güzel.
Evet, ben sürekli kazanıyorum. Birazdan en öndeyim. Kastı. En önden ikinciyim. Birincisin. Kastı. Geçmeye çalışıyorum. Zıplıyorum. Yüzüyor gibi yapıyorum ve sonra düşüyorum. Ve şimdi buradan zıplıyorum, hopluyorum. Geliyorum. Gidiyorum. Şuradan da yapıyorum. Böyle, böyle. Zıpla. Hayır. Tam deliğe zıpladım. Basketbolda kötüyüm ama bunda iyiyim. Bu nasıl bir şey abi?
Basketbolla alakası ne?
Orada da delik var ya. İkisi de delik var.
Anladın mı? Ben de anlamadım. Boş ver. Çok kasıyor. Ne oluyor? Hop şuradan. Sıyrıl şuradan. Buradan. Ben normalde bunda iyiyim ya. Çok kasıyor. Sen hak kazandın mı?
Hayır.
Ben daha yeni kazandım. Sen hak kazandın değil mi? Aynen kazanmışsın.
Elendi.
Of ya. Sarı takımım ben. Hep sarı takımı sıkıyorum. Mavi takım. Güzel. <laughs> Bizimkilere saldırı düzenliyorum. O da güzelmiş.
Dua.
Neden önümdesin? Ha, bayrak. Hop. Onu kimse alamaz. Hop. Ay. Tamam, sen de buldum. Şuradan sıyrıldı. O düştü, ben düşmedim. Arkadan saldırı düzenleniyor. Her şeyi doğru yaparsam. Şuradan. Güzel. Biz 6'yız. 7'yiz. 8 olacağız. Bir tane daha bulursak 8'iz. Aynen şurada var bir tane. 6'yız tekrardan. O sen bizim takımda mıydın? Füze attı. 8, 7. Belli belirsiz. Fırlat füzeyi. O karşıyı kapamazsınız. Güvenliyim ben burada hem. Şurası. Oraya nasıl gidebilirim? Pardon.
Evet. Hayır. 8, 9 olursun hadi.
Hadi.
At, siz burada bayrak mı indiriyorsunuz bakayım? Sıkartın su bayrağı ve hak kazandım. Tur sona erdi. Sürası mı? Tüm mavi takımlar kaldı.
Bilmiyorum. Hayatta kalma.
Aynen, ben bunda çok kötüyüm ya.
Ben çok iyiyim.
Ha doğru, ben bunda bir taktik biliyorum. Hep hayır. Tamam.
Hadi.
Hayır. Ayrıldın mı?
Yok. Kim kazanacak acaba?
Aynen ya. 6.
Oo, o kazandı.
Aynen. Sen şimdiden yüklendiysen oynaya bas. Güle güle arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve hoşça kalın.